Aşağıda renklerine göre özdeş olan kare prizma şeklindeki blokların ayırt uzunlukları ile ilgili görseller verilmiştir. Bu bloklar aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi dizilmiştir. Buna göre soru işaretiyle belirtilen kısmın uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi burada arkadaşlar biraz denklem çözmeye de girmemiz gerekiyor aslında. Şurada karenin bir kenarına A diyelim, küçük. Diğer kenarda A. Kök 32 4 kök 2 olarak yazılır. O zaman yeşil kısmın uzunluğu 2 tane A artı 4 kök 2'ye eşit olur. Bu 2 tane A artı 4 kök 2'den kök 2'yi çıkardığımda moru bulurum. Yani 2A artı 3 kök 2 de morun uzunluğudur. Mor 2A artı 3 kök 2 idi. Burası da A'ydı. Kök 72'ye eşitmiş. Yani 6 kök 2'ye eşit. O zaman 3 tane A artı 3 kök 2 eşittir 6 kök 2. 3 kök 2 karşıya attık, eksi olarak geldi. 3 tane A eşittir 3 kök 2. 3'ler sadeleşti. A eşittir kök 2 çıktı. Şimdi A kök 2 ise burası kök 2, kök 2 ve kök 2 olacak. 2A artı 3 kök 2 yani 2 kök 2 artı 3 kök 2, 5 kök 2 de mor. 2A artı 4 kök 2 yani 2 kök 2 artı 4 kök 2, 6 kök 2 de yeşil. O zaman 6 5 daha 11, 3 tane de burada 14 kök 2 doğru cevabımız olacaktır arkadaşlar.